Ya.
Daha el tutar soracağım internet çekmiyor diye.
Bunlar da yayın yayın diyorlar, yayına gelmiyorlar ya. Aleykümselam Poyraz, Royal. Hoş geldin. Kısa yayın yapıyoruz arkadaşlar bu akşam. 10-15 dakikalık bir yayın yapacağız, o da İnsanlar merak etmesin diye. Royal, uzun video izledim bugün. Gene az izlenmiş ya. 7 saat izlenmiş. Kaç tane moderatör var? Herkes 2 saat izlese 10 kişi de 20 saat yapar zaten. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Şu uzun videolarımı izlemeye ne zaman destek vereceksiniz acaba arkadaşlarım? Ben de nasıl heves edip de canlı yayın açayım?
Dünya geçen yıldan daha güzel bir dünya olsun. Dünya çocukların ölmediği, anaların ağlamadığı,
Hangi adam? Royal.
gözyaşlarının olmadığı bir dünya olsun.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Keyfim yok ki arkadaşlar. Koskocaman YouTube kanalımız 7 saat izleniyor ya. 6000 kişi var. Herkes 1 saat izlese 6000 saat birden yapıyor zaten. Demek ki aboneler çöp abone hep. Bir işe yaramıyor yani. Abonenin olması hiçbir anlam ifade etmiyor YouTube'da. <clears throat> Benim kızdığım olay da bu. O kadar emek var. Kaç bin tane videom var. Kaç bin tane abonemiz var. Biz hala götün metre götün metre ilerlemeye çalışıyoruz. Demek ki bu YouTube işleri de boş diyorlar da hadi biz mücadele ettiğimizden kazanıyoruz ya. Yoksa var ya, boş işler. Milletin boş dediğine en sonunda kabulleneceğim. Hep kapatacağım kanalı manalı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hangi adam öldü zannettin Royal? Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Source olmasa biz YouTube'u ayakta tutma şansımız yok anasını satayım. Abone oluyor millet ama videoları izlemiyor. 6000 tane abone, bu adam bir kanal açmış. Ne çekmiş diye bakan yok. Baksa biz şimdiye kadar para kesiyoruz bu kanalda. Yani götüm metrekare götüm metrekare ilerliyoruz. Melek hoş geldin.
Ne yayını demiş. Sohbet muhabbet kardeşim, bizim abonelerimiz var bu kanalda. Beni tanıyanlar var. Onlara yayın açıyoruz. Fuat'ın Enes. Sen ne yayını bekliyordun tatlım?
Her şeyi etkileyebilir bizi.
Sigaranın içinde şeye bıraktı, akıllıya bıraktı.
Ha, tüfek muhabbetini mi? Ha, o muhabbeti dinlemişsin doğru. Amcamın oğlu aynen. Ölebilirdi de yani.
İyi yönde etkilemek için çalışırız.
Royal izlemişsin aynen kardeşim, sağ ol destek için.
Finansal ve finansal olmayan destekler küçük hareketin geleceği nasıl
Aynen bak sen izlemişsin kardeşim, sağ ol. Ama izleyin arkadaşlar, bakın boş bırakmayın şu kanalı. 6000 tane o abone çöp abone arkadaşlar. 6000 tane abone çöp. Bizi Source'lardan adam demek ki geliyor, görüyor. Ulan 3500 tane video ile bizim şu an var ya YouTube'da YouTube'un kralı olmamız lazım. Kralı 6500. 3500 tane video var. 6000 tane abonemiz var ha, şaka değil bu. Hoş geldiniz yeni gelenler. Melek, bugün video izledin mi kardeşim? Ya şu kanala az destek verin de bak, bir hevesinden açmadım. Koskocaman kanal 7 sene.
En sık karşılaşılan lekeleri iyi fiyata yıkarım.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Royal demek ki videolar tutulmuyor ya.
Son zamanlarda Türkiye'de 5 saniyede
Sen ne üzerine çekiyorsun Royal? Oyunlar izleniyor demek ki kardeşim. Yani oyun videoları çekmem lazım demek. Melike Gültekin. Hoş geldin kardeşim. Ha, kardeşim öyle zaten şey yayınlar açtık ya. İnternet gidiyor askeriye bölgesinde oturduğum için. Ne bileyim. İnternetler çekmiyor zaten. Öyle insanlar merak ettiği için yayın açtık ya. Öyle keyfim yok zaten. Karanfil, uzun videolarım güzel aslında kardeşim. Düzgün yani. Uzun videolar düzgün. De şey videolar telefonumun kalitesi de iyi. Akşam gün batımına denk geliyor videolar. Gündüz ışığından faydalanamıyoruz. Telefonun markası da iyi. Kalitesi de iyi ama bir türlü olmuyor işte. Ama bazı içeriklerim güzel mesela.
Karanfil oyun videosu da geliyorsa diğer tarafından orayı bari yap, kapkaranlıkta millet ne görecek?
Fırında mutfağı mı?
Zaten şey olmuyor. Karanlık. Heh. Ha tamam, şimdi oldu. <laughs> Işıklar geldi. Arkadaşlar, uzun videolarımın şeyi o kadar da kötü. Kalitesi o kadar düşük değil. Sadece burada kısa shortslarda karanlık düşüyor. O da akşam çektiğim için ışıklar gölge yapıyor. Normalde telefonumuzun kalitesi iyi yani, öyle fena değil. Mesela ışıkta canlı yayın yapsam daha net, gördünüz mü bak. Şu an böyle. Tripodla canlı yayın yapsam daha net de tripod gözlerimi alıyor ya. Bu kadar görüksek yetiyor millet ya. Emin hoş geldin. Emin sen kaç saat izledin? Ceren bugün kaç saat video izledin? Kanalıma video açacağım, sinirim bozuk zaten demiş. Kusura bakma demiş. Niye sinirim bozukmuş kız? Zaten çoluk çocukta akıl yok ki. Yeni gelenler hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Hemen bugün gene az izlendi ya. 7 saat. Onun için hiç video açmayacaktım da öyle yazmışlar bana da. Açmayacaktım yani. Canlı yayın, manlı yayın yoktu bugün. 7 saat çok az da kardeşim ya. 6000 abone var. 1 saat izlese 6000 saat yapar. Hadi 6000 saati boş ver. 100 saatte izlense günlük iyi para kazanırız yani. O da 7 saat nedir ya? 6000 aboneli kanalda 7 saat izlenme nedir? 3500 tane video var. Hiç mi merak etmiyor bu millet bu adam neler yapmış diye?
Kolayca çıkıyor, gidiyor. En sık karşılaşılan lekeleri iyi fiyata.
Karanfil onlar ileride olacak kardeşim. Yok be karanfilim be. Öteki videolarım öyle o kadar uzun videolarım o kadar bozuk değil ya.
L'Oreal Paris'ten
Neresinde şey var? İzlenecekse izleniyor.
hacim etkisiyle gözlerim daha büyük görünüyor.
O kadar da bozuk değil be karanfil ya.
Onunla daha güçlü, daha cesur. Çünkü ben buna değerim.
Ha. Anladım. Oğlum bilgisayar yok mu evde? Bilgisayardan dedik ya size açın diye.
Çekici kokular eşliğinde yeniler.
Bilgisayardan açın dedik ya.
Yeni Perwoll'le giysileriniz
Aç kız sesini dedik. Kendi kendine izlesin. Windows 7'den 7 tane 10 tane video açabiliyorsun. Hoş geldiniz arkadaşlar.
sırasında ve sonrasında güçlü bakım. Ve sonuç uzun süre kalıcı canlı
Ya 7 saat ilk başlayanlar için çok büyük rakam ama biz şu anda büyük kanalız yani, anladın mı? Kısa shortslardan milyon izlensen kazanacağın para 10 lira 5 lira. Büyük para kazanmıyor ama kanala shortslarla ayakta tutuyoruz. Başka bir şey yok.
Tamam, günlük şu an 150 saate çıktık. Mesela aylık 1 milyona gidiyoruz. Günlük 50 bin source gösterimine geri döndüm ben. Geçen 120 bindi 24 saatte. 60 bin, 60 bin günlük Suhors'a geri döndük. Canlı yayınları yavaş yavaş keseceğim ki Suhors'lardan yükselme yapıp para kazanayım en azından bari. Ama sizden de destek bekliyorum yani moderatörler. Günlük izlesene de 4-5 saat yani. Aç kız sesini Windows 7'den videoyu tekrarla tekrarla dur. Reklamları dahi atlama ki reklamlardan para kazanıyoruz zaten. Çok az ya. Günlük 100 saat izlensek tamam. Az biraz para kazanırız. Kanala yatırım yaparız. Bir sefer ne olur? Kanaldan işte ekipmanlar alırız. Kanalın az daha işte görüntü kalitesini yükseltiriz veya daha profesyonel kamera sistemine döneriz. Karanfil var kardeşim. Oraya da şey olun. Aşk adam diye geçiyor. Texas Cowboy. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Hazır mısınız? Gülümseyin.
Arap da var da kanalımızda. Abdül hoş geldin Abdül. Welcome. I'm from Turkey. İngilizce bilir Abdül. Yavrular gelir de yani sadece Türkiye'de açmıyoruz yayını. Uluslararası yayın açıyoruz yani. Arap da gelir. İngiliz de gelir, Alman da gelir, Rus da gelir. Herkes gelir kanala yani. Gören gelir. Gelene gelme, gelme diyemezsin. Geldiyse de hoş geldi. Bizim eski elemanlar nerede ya? Bir dünya personel vardı bizim kanalda, ne oldu? Trafik kazası mı geçirdiler? Abdülyiğit. Abdülyiğit Türkçe ismini yazmış. Türkçe de yazabilir yani. Zaten o ismi yazarken Türkçe gelmiş aklına. Buranın da Türk kanalı olduğunu biliyorsun Abdülyiğit. Türkçeyi de yazarsın yani. Kusura bakma.
Gençlik iksiri.
Hoş geldin, sefa getirdin, hoş geldin.
Burası hoş geldin kardeşim, merhaba. Yeni gelenler. Aha bak gördün mü Abdülyiğit nasıl da yazdı. Gördün mü Türkçeyi? Seni Abdül seni.
Ben biraz teşekkür ederim.
Akbil gibi adamsın. Geldin, geldin. Ha, hoş geldin ya. Ceren sen kaç saat izledin bugün yayını? Bugün en büyük desteği bize Eda verdi Almanya'dan. Abi hep izliyorum yazmış videoların altına. Ceren.
Rusya hoş geldin dedik ki kardeşim. Evet. Yayını sizi kırmamak adına yaptım. Açmayacaktım bugün. Çok sinirliyim gene. Bugün 7 saat izlenmiş kanal. İzledin mi Ceren'ciğim bugün hiç yayın? Kanalı izledin mi hiç? Yani uzun videoları izledin mi? Az bir şey ister yani. Ha şekerim. Abdül sen destek veriyor musun Abdül? Senin adına Akbil koydum bundan sonra. He Ceren. Ceren izlemesen benim kanalımı. Ne? Şey ne? Biz seni moderatör boşuna mı yaptık? Senin moderatörlüğünü alıyorum Ceren. İzlememişsin, izlememişsin. İzlememişsin Ceren. Senin moderatörlük gitti, ben sana söyleyeyim. Özür dilemene gerek yok. Öyle kuru kuruya ben kaç aydan beri mücadele ediyorum. Kaç seneden beri gece gündüz. Aha izlersin daha. Ben gece gündüz bu kanala emek veriyorum değil mi? Şimdi izlemen anlam ifade etmiyor da. Sağ ol Abdülyiğit. Ne zaman izledin o Emin Uğur? 11,5 saat. <clears throat> Tamam Ceren ama videoları izle bak. Bu gece izle uzun videoları canlı yayın kapattıktan sonra gündüz izle. Ya arkadaşlar her moderatör 2 saat izlese, 3 saat izlese, Windows 7'den zaten 5-6 tane video aç, kıs sesini, reklamları bile atlama hiç. Reklamlar izlenirse daha çok en azından para kazansın kanal. Yani ben size izleyin dediğim kanal para kazansın. Zaten reklamlardan para kazanıyor. Reklamları sakın atlamayın. Kıs sesini, reklamlardan para kazanacağız zaten biz. Melek bilmiyorum ki ya. Sen izledin mi Melek bugün? Bugün gene izlenmemiş arkadaşlar kanal. Her moderatörüm 3 saat izlese bak. 10 kişi de 30 saat yapar. 3 saat izlemek de çok kolay. Windows 7'den aç 30 dakikalık videolarım ben. Kıs sesini. 7 tane 10 tane video açsan 30 300 dakika yapıyor. 300 dakikanın da 6, 12, 18, 24, 36. 5 saatten fazla yapıyor bak. 10 tane video yapsan 300 dakika yapıyor. 5, 4,5-5 saat yapıyor yani.
Benim için de Ramazan en güzel sürprizle
Demek ki siz hiç destek vermiyorsunuz arkadaşlar.
Hediyeyle geldi.
Masal İkra kardeşim.
Hoş geldin ey şehri Ramazan.
Aynen bak Abdülyiğit bile izlemiş. Hangi videomuzu izledin Abdülcim?
Güzelliklerle gel.
İyiliklerle gel.
Anam.
Dünya yıldan daha güzel.
Of. Elim kol. Kolum.
Çocukların
Ay. Kolum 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 kolum.
ağlamadığı, acının
Masal yaramaz arkadaşlar. Masalı düşürdük bugün, az moralimiz bozuk.
adil bir dünya olsun.
Masal balonun üstünde video çekerken balonun üstünden kafasını yere vurdu gene. Üzgünüz onun için. Ev birbirine karıştı. Abi bilgisayardan açayım. Ablam beni döver. Melek niye kaybolacaksın ya? Ablan ne iş nerede de?
Şerife gene gönlümüzde sen, dilimizde sen diye anarak nasip eyle.
Sen çocuk değilsin ya Melek.
Amin.
Abdülyiğit iyi geceler kardeşim. Destek verin. Uzun videoları izleyin, tamam mı? Sağ ol orası. Teşekkür ederiz kardeşim.
Benim konsertim yok mu? Başında ne var ki yazdı. Ama geliyorlar. Tsubasa, Samuray, Ninja, Konnichiwa.
Yayını ben kapatayım da tekrar bir yayın daha açalım arkadaşlar. Durun. Yayın çok düşük. İyi geceler kardeşim.
Ne oluyor ya böyle? Ne bu telaş?